Sabah videosu istiyordunuz. Elektronik soran arkadaşlar bak beğeniyi unutmayın, gözünüzü seveyim. Bak dışı tertemiz kanka. kırk beş artı biri. Bu ne kadar abi?
Ama işte çalışıp çalışmadığını bilmiyorsun değil mi abi?
Bluetooth'lu yirmi lira. Şöyle bir şey. Çeşit Bol kanalından
Herkese merhaba arkadaşlar.
sabah köründe kalktık geldik. <laughs> Nereye geldik? Kadıköy'e geldik.
Evet.
Bit pazarına geldik. Şöyle göstereyim bakın hava nasıl karanlık. Ve öyle bir soğuk var ki.
Daha aydınlanmamış yani. Mermi mermi böyle bir şey yok. yedi altmış iki hem de yivli.
Yok yani. Uykumuzda gözlerim kan çanağı mı?
Benimkiler şişti mi muhtemelen?
Öyle. Sabah köründe kalktık geldik. Sabah videosu istiyordunuz.
Evet.
Bugün sabah videosunu hazırlayacağız.
Artık zaman inşallah güzel bir malzeme buluruz. Sabah geldiğimizde değer inşallah.
Biz sözümüzde durduk. Eğer siz de durup da beğeni, yorum, başka?
İzleme.
Yani.
Atlamadan izleyin yalnız. <laughs>
Şimdi videomuza başlayacağız. İslam abinin o tarafa doğru gideceğiz. İslam abiden bu tarafa. Poğaçalarımız nerede?
Valize attım.
Poğaçalarımızı aldık. Kahvaltımızı yapıp sonra poğaça.
Poğaça değil bir kere, açma. Açma.
O zaman açmalarımızı yiyip sonrasında devam edeceğiz.
Hadi gidelim.
Ufak kasetler. otuz lira. Ha, Asus'un.
Ee,
Soran vardı biliyor musun? Bu ne kadar abi?
Kardeşim onlar altı yüz istiyorlar.
altı yüz. Çalışıp çalışmadığını biliyor musun abi?
Dene, denenmedi yani şey olmadı, cihaz olmadığından denenmedi.
Ha.
bir şeyden bakmak lazım aslında.
Temiz duruyor aslında ama. Asus'un. Bizdeki de Asus değil mi?
Galiba.
Ekran kartı. Bak sabah gelince bulabiliyorsunuz.
Ne kadar fiyatı? altı yüz mü diyor?
altı yüz istiyor dedi ama.
Gelmez buraya da işte yolladı.
Bunu son olur ne olur abi?
Şurada da şey var kanka bak. Herhalde modeli bu.
C D'leri falan var.
C D'si.
Onu da çek istiyorsan.
Ha?
Çıkmazsa. Fotoğrafını Google Lens'ten bakarız. Kanka muhtemelen çalışıyordur da pil tutmuyordur.
He.
Yani şey e, şarjı fazla tutmuyor olabilir.
Bu mu?
Şu an algılamadığı için cihazı, o yüzden sürekli dördü de yanıp sönüyor.
Ha.
Kabloyu takınca hemen bir, bir yanar. Aslında elli lira verilebilir. Ama işte ama işte çalışıp çalışmadığını bilmiyorsun değil mi abi? Sıfır de, dendi.
Yok sıfır gibi yani. Hiç kullanılmamış işte.
Ne olur abi bunu son ne yaparsın? Daha bak açılış açılış yapma. İlk siftahı senle yapacağız biz de.
Bir şey demek
Belki de ilk siftahı da biz sana atacağız.
yetmiş lira dedim ya.
yetmiş çok abi ya.
yüz lira falan demem lazım.
Biz elliye tamamız abi.
Kutusu açılmış abi, bir şey vardır muhtemelen bunun. Kutusu açılmış ama bir şey olmasa.
Ya alıyoruz, içine git içine git pil, pil, pil bitik oluyor. Sıkıntı o çıkartıyor. Ha, kendimiz kullanacağımız için alacağız bunu da.
Ver altmış versen ya, ne diyeyim.
Mehmet abi elli diyorum altmış diyor.
<laughs>
elli diyorum altmış diyor. <clears throat> Mehmet abi. Tam orada senin hatırın falan bir şey yok mu burada?
Onun hatırı yok, onun hatırı bitti.
Aha.
Dün bitti dün.
altmış.
Adam yövmeye kaç para diyor?
Tamam ver elliye alıyor bak.
Bir günlük yövmeye geliyor bin lira.
Abi elli oldu mu?
Öyle şey abi.
Ver Oğuzhan. Al diyor, sen al ver diyor. Al, sinir etme Mehmet abi. Nasılsın abi?
Al diyor abi. Alayım mı?
E, o almıyor diye veriyoruz.
<laughs>
Tertemiz duruyor aslında.
Yok mu uzun?
Bozuk olması lazım abi.
Mehmet'i bozdursana.
Mehmet abi iki elinin var mı?
Oğuzhan elli liraya aldı.
Bir.
PlayStation üç mü? üç.
Aha. Işıkları falan.
dördü oluyor mu kanka bu?
Dörde olmaz kardeş.
Tamam. Şöyle ışıkları yanıyor.
Ya pil sıkıntısı yoksa.
Şu klavyeyi benim de dikkatimi çekti. Öyle.
He.
Temiz duruyor ama kutusundan falan.
Tamam. Buna ne kadar var?
Bu ne kadardı abi?
O sana yirmi lira olsun.
Evet Oğuzhan. Bluetooth'lu yirmi lira.
Yok ki ya. Nasıl bedava olsun.
Bugün elektroniklerden aldık gidiyoruz. Bunu. O ha, aynen elektronik nargile.
Elektronik nargile ha.
Ama alt tarafı gitmiş herhalde.
He.
Şurada nasıl bir parça oluyor bilmiyorum ama şöyle bir şey.
O İnka'nınki Bluetooth'lu mu kablolu mu?
Bluetooth.
Var mı Bluetooth'u?
İçinde yok.
Ee.
Bluetooth bende şeyde var ya, Bluetooth şeyi ekstra.
Nasıl var? Aynı.
Bunu Bluetooth ayrı alıyorsun kanka. Bilgisayarın Bluetooth.
Anladım.
Gerçi bilgisayarın, benim bilgisayarım Bluetooth olmadığı için yok.
Ha.
Tamam, nasıl yapalım? Bunu da alalım, bunu da mı alalım?
Aha. Şu kulaklıklara bakalım.
Başka var mı? Oğuzhan kulaklık denemeye devam ediyor diye.
<laughs> Sen çalışacak mı?
Bence çalışır la. İçimden öyle geçmek istedi.
Çalıyor mu şu an?
Çalıyor burada.
Tamam yok kanka.
Şu pervane falan.
Hayır ben ne yapacağım? Hava soğuk.
Yaza yatırım.
Yok bu onu. Şurada bir tane daha var aslında ama temiz görünüyor. Şöyle yok.
Evet, burası klavye dolu bu arada. Şu da değişik bir şey kanki. Biraz tozlanmış ama şekli şemali güzel duruyor.
Yıpranmış bir tozlanmış var. Şurada bir tane daha var.
Bu bizim neyin markası? Bu, bu, bu marka vardı bizde la.
Ne?
Neyin markasıydı bu?
Kulaklık.
He evet, kulaklık markasıydı.
Rampa gibi.
Oyuncu kulaklığı vardı. Bak şimdi bunu takacağım, kesin ışığı yanacak. E He, bu ışıklı değilmiş bu arada. Şurada bir ışık yandı.
Yandı mı?
Hani tuşlarda yanmıyor ama şuradakiler geldi. Enerji geldi.
Kanka klavyeni...
Bunu temizlesek var ya, güzel gider aslında.
Hepsini elli lira veririz.
Şöyle üç tane sıfır. Şunlar sıfır. Klavye.
Buyur abi.
Şu Bluetooth'lu.
Mehmet abi.
Bir tane de burada var. Yine poşetinde sıfır.
Kulaklık.
Üçü elli lira. Şöyle göstereyim.
Mehmet abiden selamlar.
Bu arada buraya gelince Mehmet abinin tezgahı uğrayın bence. Genelde yirmi numaranın hemen karşısında, yani duvar kısmına kuruyor. Mehmet abi de şurada bak, arkada saklanıyor.
Ha. Şurada da.
Evet. L G'nin beş artı biri.
Onun şeyleri var abi ya.
Evet.
üç tane mi abi? üç tane mi var toplamda kenar?
Efendim?
Şu üç tane mi bu?
Bu üç tane.
Tamam.
O diğer
Ha. üç, dört, beş.
Ne kadar abi?
hepsini.
Evet.
Hepsini sana bir lira sayarım abi.
Ha.
<laughs> Abla da hemen bizi ihbar ediyor.
Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Nasılsın abi?
<laughs> Öyle bizi görünce sağına soluna bakacaksın abi.
İyisin abi.
Vallahi çantanı alırım bu sefer. Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
İyi abi.
Ben uykudan mı kalktın?
Çok belli oluyor da. Evet, sabah gelince bu tür ürünler de bulabiliyorsunuz.
İyisin abi.
Bakın krampon, dişli. Ne kadar bu İslam abi?
iki yüz de size yüz elli.
yüz elliye krampon. Başka yerde bulamazsınız. Tabi. Bak tertemiz jilet. Bu ne kadar abi?
O yüz elli size.
Oğuzhan sandviç yapayım mı diyor sana?
Pantolonu kumaş.
Sandviç mi? Abla hiç zahmet etme, sağ olasın ya valla. Teşekkür ederim.
Bu ne kadar?
O size yüz elli.
<laughs> Ya öyle de.
Bu da yüz elli. Gerçekten güzelmiş.
elli lira.
Evet, İslam abiyle pazarlık.
elli mi? Bana her şeyde elli deme abi.
E kaç para diyecektim?
otuz lira vereyim.
Siz de cimrileştiniz ha. Tek
<laughs> Hadi bakayım.
kanalı seyretmiyorsunuz. Bunlar çok cimri oldu.
otuz lira veriyorum. Sabah siftah benden bekle Allah'tan.
İyi olsun. Sizi kıracağımıza kamerayı kırarım.
Şöyle.
Bak.
Abi o bizim ekmek teknemiz ya.
Ya benim kamera var, bir tane yaptırsana sen onu.
GoPro mu? Nasıl bir kamera?
Ya yok mu çekiyorsun?
<laughs> Çok iyiymiş değil mi? Bunun kapısı da mı içinde?
Onun da içinde ha. Alan yapsın.
Şuradan kapısı kırılmış.
yüz tane yapılmış bundan, biliyor musun? Adam söyledi bana, yüz tane yapılmış. Bastırınca yazıyor şey, yere bastırınca parlarla bir kornası ötüyor.
Bakın şu an e, şey de değil. Aslında antika soran takipçiler de vardı abi. Şimdi antika soran takipçilerim. Bak şöyle bir şey var. Şurada bir tane bardağı var. Şunun fiyatını da alayım mı abi? üç yüz lira bu sade değil mi? Şöyle bir şey. Antika soran takipçilerimiz vardı abi. Onlar için onu da paylaşayım. Mikrofona. Ne kadardı abi mikrofon? kırk. Şöyle bir mikrofon kırk lira.
Haydi.
Ha. kırk diyor buna.
Yok. Ne kadar bisikletler abi?
Dostum, bu sorunsuz çalışıyor.
Ha, sadece fi ha, fiyat alayım abi.
Bu beş yüz lira.
Bu beş yüz.
Bu üç yüz.
Bu üç yüz.
Bu dört yüz.
dört yüz.
Ama üçünü alırsan bir şey yazarız falan filan yani.
Aha. Eyvallah.
Sarı üç yüz, bu dört yüz.
Sağlam. O da şeysi yok.
Yok.
Bunun her şeyi çalışıyor hani.
Aha.
Bin git, sıkıntı yok. Tur at gel, fark etmez. Bakmak istiyorsan bak.
Eyvallah, sağ ol abi.
Şurada kulaklıklar var.
Nerede?
Gerçi şey kablolar.
He, kablo kanka kablo.
Bak süpürge var. Bak sabah geldiğinizde böyle elektronik malzemeler de bulabiliyorsunuz. Sinbo'nun elektrikli süpürgesi mesela. Evet sayın takipçimiz. Paraları da çek diyordun. Çekiyorum aha.
Şöyle demir panolar mevcut ama müşteri sahibi olmadığı için fiyatlarını soramıyorum. elli lira. yüz lira. Afiyet olsun abi. Kaynanamız sevmiyor herhalde, baksana yemeği bitirdi de. Sağ ol abi, yemeyeceğiz ya. Yo yo sağ ol, vallahi olmaz. <laughs> İyiyiz Allah aşkına.
İyidir abi, sen nasılsın?
Abi size göre bir kameram var satıldı abi ya.
Aha.
Küçük bir şeydi. Şey var, sopası vardı burada.
Niye beklemiyorsun bizi?
Ben bu saatte geleceğimi bilseydim ben beklerdim vallahi.
Bu kimin telefonu? Direkt oradan çektim. <laughs> İçi dolu düzgün duruyor bak, dışı da tertemiz ha. Şş, bu telefon kimin? Kaç para? dört yüz, üç yüz.
Ekranı gitmiş ama abi ya.
Bir ekran takılacak ha. Bak dışı tertemiz kanka. üç yüz lira.
iki yüz.
Kafanıza taş mı düştü?
Bunun modeli ne? Samsung A beş. Şöyle göstereyim.
A beş iki bin on yedi. iki bin on yedi değil mi?
Ne abi?
A beş iki bin on yedi yapmış.
Hiç bilmiyorum abi.
iki bin on yedi aynı buradan çıktı.
He tamam. Ya hoşuma gitti aslında ama.
Gitmesin kanka. Boş.
Niye gitmesin ya? üç yüz olur diyor. Ekran gidik diyor. Ekrana yaptırmaya kalksan nerede? <laughs> Ekranı ne kadar isterler?
Şu teyip de aslında çok iyi kanka.
Ne abi, on mu? beş versek olmaz mı? dört lira verse versene kanka.
Ne onu? Bize var ya.
Abu. Kanka bunun şartları çalışmıyor ama. Normalde çat diye atması lazım.
Harbi mi?
Aynısından var biliyorum.
Bunlar ses, bunlardan ses çıkmaz.
Yo aynısından var evde.
Demez. Bunlar sakin.
Şş, T B sen neden o kadar çok dedin abi ya? iki yüz lira dedin T B ya.
Telefon almadın mı? Ha?
iki yüz lira çok dedin T B'de.
Teybe mi? Çok değil abi ya. Onun ağırlığı zaten, hurdası zaten yüz elli lira ya.
Ya ağırlığını ne yapacaksın abi ya?
Biz ne yapalım biliyor musun? Öğlene doğru gelelim. Teyip duruyorsa, Oğuzhan bu teybi istiyor bu arada. Philips'in. Kaç para dedi?
iki yüz diyor.
iki yüz lira diyor. Büyük bir ihtimal yine satamayacak öğlene kadar. Finalde bize kalacak elli liraya. <laughs> Şöyle kolonları var. Üstüne koymayayım, düşer kanka bu yoksa. Philips'in.
iki yüz lira para mı ya? Bir yemek yiyorsun iki yüz lira.
Geçen zor sattık ya. He, aldık ya senden bir teyip daha.
Tam alışverişimiz olsun.
Her gelen soru, her gelen soruyor, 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 soruyor.
Şunun ikisine iki yirmi verelim.
En son dedim ki ne istiyorlarsa ver, Allah belasını vermesin dedim. <laughs> Depoya götürmeyek dedim bunu bir daha.
Bu çalışıyor mu abi?
Çalışmasa haftaya getirebilirsin.
Tamam. Bu? Bu?
Hadi bakayım.
Buna yirmi verdim. Ben sana ben sana otuz verdim.
Ya bunun sıfırı yirmi lira kanka ya.
Değil mi? Bu zaten sıfır yirmi.
yirmi lira sıfırı zaten.
Bu bana üç lira. Bu bana otuz lira. Bu da bir lira, otuz üç lira.
<laughs> Hadi. Ah ah. Urfalı olacaktı da burada. İstiyordum istiyordum ama finalde veriyordu ha.
Abi baksana. İstediğim gibi dönmüyor bu benim ama. Hızlı dönmüyor bu, neden?
Çocukken böyle bir oyuncak olmadığı için şu an almaya çalışıyor.
Sen de çocuğu mutlu et, ne olmuş yani?
Abi. Bu otuz. Bununla pazarlık yapmıyoruz. Bu da yanında. Pa- buna pazarlık yapmıyoruz. Bu da yanında. Helal et. Ha, otuz beraber otuz. Ha.
<laughs> Yok yok. <laughs>
Sabah sabah.
Bence ne yapalım biliyor musun? Biz ilk başta bir kahvaltımızı yapalım.
Bak bak bak. Bak hep böyle. Bak hep böyle naz yapıyor.
Madem verecektin, niye o kadar?
Tamam, yüz lira da bunu çıkartıyorum o zaman şimdi. Tut. elli aldığımız için uyguna verdim.
Ne kadardı? elli. kırk lira. Nasıl? Ama bizim aile bunu var ya bir günde mahveder.
<laughs>
Şu ne? Filtre kahve değil mi?
Evet.
Elektronik soran arkadaşlar bak beğeniyi unutmayın. Gözünüzü seveyim. Ne kadardı abi? yüz elli. Çalışıp çalışmadığını biliyor musun abi? Şöyle filtre kahve makinesi yüz elli lira.
Fotoğraf makinesi kardeş.
Aha. Wow. Bak açılışı nasıl ama?
Açılışı iyi.
Çok güzel değil mi? Şöyle bir fotoğraf makinesi var. Çok hoşuma gitti. Şöyle bir baksanıza.
Sadece tek hatası yani şurası kapanmıyor. Daha doğrusu şarj oturuyor ama şu kapanmıyor.
Haydi.
Ne oldu? Şarjörlü kanki. Bu nasıl bir şeymiş lan?
Hayırlı işler abi. Nasılsın?
Eyvallah, sağ olasınız, siz nasılsınız?
İyi çok şükür abi, nasıl olsun? Aynen devam.
Sabah sabah çekim mi başladı mı? Yok.
He, başladık abi.
Baksana kanki. Aa baba.
He.
Şeytan olur ama çektikçe gidiyor yani.
Çektikçe yukarı çıkıyor. Bu ne kadardı? elli. Bu ne kardeş, bilir misin? Yok artık.
Adalet, adalet terazisi.
Adalet mülkün temelidir ha. yirmi kiloya kadar kaldırıyormuş herhalde.
Sanırsam evet.
Bakalım çalışıyor mu?
Ses sistemi nasıl?
Çalışıyor.
Karşıda.
Güzel. Ne o? Samsung'un.
Philips.
Bak şu Samsung soldaki, sağdaki Philips olabilir.
Samsung. Yani Samsung. Sağdaki.
Aynı modelden vardı sanki bizde.
Vardı aynen.
Ne kadar diyor?
Bilmiyorum ki. Ki neyi sattın abi?
Gerçi bu abi de.
He. Niye geri geldi? Beğenmedi abi.
Özbekistan işte beğenmedi.
He.
Abi şu e, Samsung ne kadar?
Samsung abi onun altında bu. Şu hoparlörler de onun.
Ha şunlar da evet.
He.
Dur.
Böylece yedi yüz elli lira abi.
yedi yüz elli. Vallahi az önceki abiye göre insaflı davrandı. O da bin küsür lira fiyat çekmişti.
He.
Ki bu daha iyi.
Peki bunlar bir tane o. Hepsi takım yedi yüz elli lira.
Sağ olsun abi. İyi çalışma abi.
Şöyle göstereyim.
Seni sormalı.
Şu Samsung bası.
Ha oğlum bugün erken gelelim dedik. Şey açılışı falan da merak edenler oluyor ya.
Üstünde gerçi Oğuzhan konuşuyor.
Bugün de öyle olsun dedik.
O ne? O Philips'in mi? Mi?